Efendim çok uzunca süredir Kayseri ve tüm Türkiye'yi uyutan bir noktadayız. Cennet Yatak'tayız. Hayırlı bereketli fuarlar diliyoruz. Önce sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Teşekkürler Salih Bey. Ben Semih Yayla, Cennet Yatak Yönetim Kurulu üyesiyim. Kayseri Fuarı'na bu sene katılım sağladık inşallah. Teşekkür ederiz.
Efendim çok uzun yıllardır hizmet gösteren bir firmasınız.
Evet.
Kaç yıl oldu?
1965'ten beri Cennet Yatakları Türkiye'de hizmet veriyor yatak üzerine. Türkiye'nin Kayseri Mobilya Fuarı'nın en eski yatak firmasıyız, en eski yatak markasıyız. 1965'ten bugüne de yatak üretimi yapıyoruz.
Efendim en eski kuruluş tarihine sahip ama en yenilikçi firmalardan da bir tanesi. Burada gerçekten çok güzel bir modeli görüyoruz. Fuara özel değil mi buradaki ürünler?
Tabii ki hepsi fuara özel yeni 2025 koleksiyonumuz olarak hazırlandı.
Biraz da ürünlerden bahsedelim istersen, buradan başlayalım.
Perfect yatağımız bu diğer yataklara nazaran biraz biz fitilsiz kenar kaplamalı bir yatak kullandık. Fuarda ilk ve tek yapan firmayız. İçerisinde visko sünger, lateks sünger gibi özellikli süngerlerimiz kullanılıyor. Üzerinde de karbon detaylı kumaşımız mevcut. Bu şekilde uykuyu daha iyi hissettiriyor. Vücudu daha dinç uyanmasını sağlayan özel nitelikli bir kumaş ve yatak seti kullandık, hazırladık fuara özel.
Hakikaten çok şık bir ürün. Karşıya geçtiğimizde de çok güzel bir yatak başlığı görüyoruz. Orada hakikaten fuarın iddialı yatak başlıklarından bir tanesi olsa gerek diye düşünüyorum. Biraz da bu Diamond'dan bahsedelim mi?
Evet, Diamond yatağımızda özel konfor petli, tapırlı bir yatağımız oldu. Bu da tam bu rahatlık üzerine hazırlanmış bir yatak. Tensel kumaşıyla, antipiling kumaşıyla birlikte bu solid baza dışında karyolalı olarak da müşterilerimize sunabiliyoruz Diamond yatağımızda.
Biraz da içeri doğru şöyle gezelim. Antrasit renklerin ve koyu renklerin yoğunlukta olduğunu görüyoruz. Artık yeni trend bu şekilde renkler diyebilir miyiz?
Evet, kesinlikle yeni trende uyum sağlamaya çalışıyoruz. Oscar yatağımızla birlikte özel dokuma kumaşı ile birlikte Hastens kumaş olarak geçiyor. Farklılıklara, yeniliklere önem sağlıyoruz bu yatağımızda da birlikte öne çıkıyoruz.
Peki piyasa nasıl? Yatak sektörü, mobilya sektörü ve Kayseri'yi bu mobilya fuarından sonra neler bekliyor?
Kayseri'yi bu mobilya fuarından sonra inşallah hayırlı, bereketli fuarlar bekliyor, satışlar bekliyor. Gördüğünüz gibi 180 metrekare üzerinde 14 yatak, 14 yatak seti, 15 set şeklinde biz fuara katıldık. Kayseri yakışanı yapıyor. Mobilya sektöründe güzelce de inşallah güzel şeyler bekliyor.